Bak Yılmaz Özdil, biz Türk İslam ülküsüne inanmış bir gençlik ve gelecek olarak sana ufak bir hatırlatma yapayım. Benim ismim Kahraman Karaman. Belki çok tanımıyorlar da ama gerektiği zaman da seninle ne tanışırız. Bu Kur'an-ı Kerim bizim dinimizin kitabı. Bizim için kutsal ve ne söylerse bizim için emir ve mecburiyettir. Öpüp başımıza koyarız. Bu da Mustafa Kemal. Bu da bizim için çok değerlidir, milli değerdir. Onu da her zaman saygıyla anarız ve hürmetle duasını ederiz. Şimdi sen bugün bir yazı yazmışsın. Duayla mı aşacağız diye bir vurgu yapmışsın ya da tıp bilimi dua mıdır diye bir saçma sapan bir yazı kaleme almışsın. Tabii ki tıp bilimi dua değildir. Bilim de dua değildir. Şimdi bizim dinimiz bütün bilimleri kavramış, bütün ilimlere yol göstermiş bir kitaptır ve dindir. Sen bunları bilmediğin için zaten burada bir arızaya düşüyoruz. Şimdi ben Türk İslam ülküsüne inanmış bir kişilik olarak ya da bir kişi olarak biz hem bilime, burada gördüğünüz kitaplarla sizin de çok kendinizi entelektüel zannettiğiniz gibi değil. Bu kitaplarla da hem bilime, hem dine, hem ülkesine, hem milliyetine hizmet eden insanlarız. Ve beş vakit namazımızı da kılmaya çalışırız. Maneviyatımızı yapmaya çalışırız. Saygımızı gösteririz. Sizler de bizim söylemlerimize ve yaşantımıza, maneviyatımıza saygı duymak zorundasınız. Saygı duymadığınız müddetçe saygı duydurmak için de elimizden geleni yaparız. Herkes aklını başına alsın. Bu ülke maneviyatıyla, milliyetiyle büyüyecektir. Bu ülkenin diniyle, maneviyatıyla kimse uğraşmasın, uğraşmak hadsizliğine de girmesin. Dua üzerine kurulu bir dünyada sen kim oluyorsun da bizi eleştiriyorsun? Senin ne haddi nedir?